Şöyle bir düşünün. Belki bir film izliyorsunuz, belki hararetli bir tartışmanın tam ortasındasınız ya da sadece inanılmaz güzel bir gün batımına şahit oluyorsunuz ve birden gözleriniz doluyor. Bu durum size tanıdık geldi mi? Eğer cevabınız evetse emin olun yalnız değilsiniz ve büyük bir ihtimalle bu hassasiyetiniz yüzünden hayatınız boyunca bazı etiketlere de maruz kaldınız. Mesela sulu göz ya da aşırı hassas, hatta zayıf. Bu kelimeler size de tanıdık değil mi? Bunları duyduğunuzda gözyaşlarınızı tutmak için boğazınızın nasıl düğümlendiğini çok iyi biliyorum. Ama durun, size şimdi bambaşka bir hikaye anlatacağım. Evet, evet, yanlış duymadınız. Psikoloji ve evrimsel biyolojiye göre eğer kolayca ağlıyorsanız bu sisteminizin çöktüğü anlamına gelmiyor. Tam tersi, mükemmel bir şekilde çalıştığının bir işareti. Yani bu bir zayıflık falan değil, bu sizin biyolojik bir süper gücünüz. Gelin şimdi bu gücün ardında yatan üç temel sebebi birlikte inceleyelim. İlk süper gücümüz vücudumuzun kendi kendini iyileştirme mekanizmasında saklı. Buna biyolojik sıfırlama ya da daha havalı adıyla kortizol tahliyesi diyoruz. Peki ama bu tam olarak ne demek? Şöyle ki, stres altındayken vücudumuz kortizol adında bir hormon salgılıyor. Hani o meşhur savaş ya da kaç tepkimiz var ya, işte onun yakıtı bu hormon. Kısa vadede hayatımızı kurtarıyor ama uzun süre vücutta biriktiğinde adeta bir zehir gibi. İşte tam da bu noktada gözyaşlarınız sahneye çıkıyor. İşte en can alıcı nokta tam olarak burası. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki duygusal gözyaşlarımız kelimenin tam anlamıyla stres hormonu olan kortizolü içeriyor. Yani ağlamayıp içine atanlar bu zehri vücutlarında biriktirirken siz her bir damla gözyaşıyla o stresi fiziksel olarak dışarı atıyorsunuz. Resmen bir temizlik yapıyorsunuz. Hani o bazen kontrolü tamamen kaybettiğimizi sandığımız ağlama krizleri var ya, aslında o an yaşadığınız şey bir kriz değil, tam anlamıyla bir arınma. Vücudunuz adeta bir reset tuşuna basıyor, o birikmiş stresi boşaltıyor ve sinir sisteminizi o sakin, dinlen ve sindir moduna geri döndürüyor. Yani bu bir çöküş değil, bir rahatlama, bir sıfırlanma. Gelelim ikinci ve belki de en kafa karıştırıcı duruma, öfkeliyken ağlamak. İşte bu, gücümüzün bir başka boyutunu, yani o içimizdeki sarsılmaz ahlaki pusulayı ortaya çıkarıyor. Hiç böyle üzgün olmadığınız halde sırf bir haksızlık karşısında hissettiğiniz o saf öfkeyle gözlerinizin dolduğu oldu mu? İnsanın kendini çok çaresiz hissettiği, sinir bozucu bir an değil mi? Ama bilimsel açıklaması bunun tam tersini söylüyor. Psikolojide bu duruma yüksek adalet duyarlılığı deniyor. Ne demek bu? Şu demek, sizin ahlaki pusulanız o kadar hassas, adalet standartlarınız o kadar yüksek ki bir haksızlıkla karşılaştığınızda sinir sisteminiz adeta aşırı yükleniyor ve bu yoğun enerji gözyaşı olarak kendine bir çıkış yolu buluyor.
Yani o gözyaşları çaresizlikten değil, tam aksine inandığınız değerlere olan derin tutkunuzdan, yüksek ahlaki standartlarınızdan ve o sarsılmaz bağlılığınızdan akıyor. Bu bir zayıflık değil, karakterinizin gücünün en somut kanıtı. Ve üçüncü süper gücümüz, bizi birbirimize bağlayan o sihirli yetenekle ilgili empati. Başka birinin acısını izlerken neden bizim de canımız yanar? Cevap, beynimizin derinliklerinde. Beynimizde ayna nöronlar adı verilen olağanüstü hücreler var. Bu nöronlar bir başkasının bir duygusunu ya da eylemini gördüğümüzde sanki o anı biz kendimiz yaşıyormuşuz gibi ateşleniyor. İnanılmaz değil mi? İşte kolayca ağlayan insanların ayna nöron sistemleri genellikle hiperaktif oluyor. Yani beyniniz karşınızdaki insanın acısını sadece anlamakla kalmıyor, o duyguyu adeta simüle ediyor, kendi bedeninizde yeniden yaratıyor. Kısacası siz dünyayı sadece izlemiyorsunuz, siz dünyayı derinden hissediyorsunuz. Bu durum empatinin en saf hali ve aynı zamanda yüksek duygusal zekanın en belirgin işaretlerinden biri. Hatta bu özellik insanlara ilham veren liderlerde ve başkalarının yaralarını şefkatle saran şifacılarda sıkça rastlanan bir yetenek. Peki, tüm bu bilimsel gerçekleri öğrendikten sonra ne yapmalıyız? Sanırım artık gözyaşlarımıza bakış açımızı kökten değiştirme zamanı geldi. Bu bir zayıflık anı değil. Neden bir arınma ritüeli olmasın ki? Bundan sonra gözyaşlarınızı durdurmaya çalışmak yerine onları bir su ritüeli olarak görmeyi deneyin. Bırakın aksınlar. Her bir damlanın vücudunuzdan atılan o birikmiş stresi, o hayal kırıklığını, o negatif enerjiyi temizlediğini hayal edin. Bu sizin kişisel arınma seansınız. Unutmayın, bu kadar derinden hissedebilmek, bu kadar açık ve savunmasız olabilmek aslında bir lütuf. Çünkü yaşadığımız bu gürültülü dünyada asıl cesaret hissetmeyi gerektirir. Uyuşmak, hissizleşmek her zaman en kolayıdır. Hassasiyetiniz sizin zayıflığınız değil, en büyük gücünüz. Öyleyse şimdi size soruyorum, bu biyolojik süper gücü, yani gözyaşlarınızın o gizli kudretini sahiplenmeye ve onu kucaklamaya artık hazır mısınız?